Merhaba, bugün altıncı sınıflar için yoğunluk kazanım testini çözeceğim. Evet, birinci sorudan başlayalım. Diyor ki bir kenarın uzunluğu A olan küpün hacmi A küp bağıntısı ile bulunur. Eni A, boyu B, yüksekliği ise C olan dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C bağıntısıyla bulunur. Aynı malzemeden yapılmış prizmalar ve küp şeklindeki tahtaların boyutları cetvel yardımıyla ölçüldüğünde aşağıdaki sonuçlar çıkıyor. Teker teker ölçmüş. Küpün için sadece bir değer bulmuş. Tabii ki küpün tüm boyutları aynı olduğu için dört santimetre olarak bulmuş. Dikdörtgenler prizmasının üç tane farklı boyutu olduğu için onları yazmış. Ardından küp şekildeki tahta, tahtanın kütlesi hassas terazi ile ölçülüyor. otuz iki gram çıkmış. Elde edilen veriler incelendiğinde dikdörtgenler prizması şeklindeki tahtanın kütlesinin aşağıdakilerden hangisi olması beklenir? Şimdi yapmamız gereken şu: bize verilen ipucu aynı malzemeden yapılmışlar. Yani bunun yoğunluğu ile bunun yoğunluğu birbirine eşit. Şimdi ben yoğunluğu önce bulacağım. Sonra yoğunluktan yola çıkarak bu yandaki dikdörtgenler prizmasının bilinmeyen kütlesini bulacağım. Şimdi ikisinin de hacmi biliniyor. Gördüğünüz gibi bunun hacmi dört çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı, yani on altı çarpı dört o da eşittir altmış dört santimetre küp. Yandaki dikdörtgenler prizmasının hacmi ise dört çarpı altı çarpı sekiz. altı kere dört yirmi dört. yirmi dörtten sekizi çarparsak otuz ikinin ikisi elde var üç. on altı on dokuz. yüz doksan iki santimetre küp. Şimdi yapmam gereken bu yoğunluğu bulmak. Çünkü yoğunluk D eşittir kütle bölü V olarak bulunuyor. Ve burada ben hem kütlesini biliyorum otuz iki gram, hem de hacmini biliyorum altmış dört santimetre küp. Bu işlemi yaptığım zaman fark ettiğiniz gibi otuz iki altmış dördün yarısıdır. Yani bir bölü iki, o da sıfır virgül beş gibi bir değer çıkar. Gram bölü santimetre küp. Gram bölü santimetre küp. Yani yoğunluğun birimi. Burada yerine koyarsam, yani ben artık bir bölü iki olduğunu biliyorum buradaki yoğunluğun. Şurada yerine koydum. Kütlesini bilmiyorum dikdörtgenler prizmasının ama hacmini yüz doksan iki buldum. Şimdi buradan yapmam gereken bu bunun nasıl yarısıysa bu da bunun yarısı olmalı. yüz doksan ikiyi ikiye bölüyorum. Bunu isterseniz içler dışlar çarpımı yaptıktan sonra bulursunuz. yüz doksan iki bölü iki o da eşittir doksan altı gram olarak bulunur. Bu da gördüğünüz gibi burada C seçeneğidir. Evet, birinci sorum biraz işlemli oldu ama bu işlemleri yapmak zorundayız. Evet, hemen yanındaki soruya geçiyorum. Yani üçüncü soruya.
Üçüncü soru diyor ki yoğunluk ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yoğunluk saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Saf olduğunu söylediği için bu ifade doğrudur. Demir katı bir madde olduğundan yoğunluğu benzin ve civadan yüksektir. Şimdi civa deyince işler değişiyor. Çünkü civanın yoğunluğu biraz fazla. H G eşittir on üç nokta altı gram bölü santimetre küp. Demiri bilmiyor olabilirsiniz. Demirin yoğunluğu yedi nokta sekiz gram bölü santimetre küp. Şimdi civa genelde çok fazla deneylerde kullandığı için yoğunluğunun belki farklı fazla olduğunu biliyor olabilirsiniz. Oradan bu ifadenin yanlış olduğunu fark ediyoruz. Diğerlerini kontrol edeceğiz. Aynı hacme sahip farklı saf maddelerin yoğunlukları birbirinden farklıdır. Yani D eşittir M bölü V'den hacimleri aynıysa zaten yoğunluk bize bir nevi kütleymiş gibi birbirine bir eşitliği çıkıyor. Çünkü yoğunluğunun bir olduğunu düşünelim. Burada burada bir olur ve bu arada e, yoğunluğu aynı zamanda kütlesiyle bir oran e, içeriyor. Doğru orantı içeriyor. O yüzden nasıl ki yoğunlukları farklıysa bu durum için kütleleri de farklıdır. Bu ifade doğrudur. Hal değişimiyle maddenin yoğunlukları değişebilir. Evet, katıyı sıvıya, sıvıyı gaza dönüştürürseniz yoğunluğu gitgide azaltırsınız. Biz zaten yanlış olan B seçeneği olduğunu bulmuştuk. Devam ediyorum. Şurada dördüncü soruyu çözelim önce. Diyor ki içerisinde seksen santimetre küp su bulunan cam tüpün kütlesi yüz kırk gramdır. Zaten ölçmüş burada olduğu gibi. Cam tüpün içine taş parçası atıldıktan sonra kütlesi iki yüz yirmi, su seviyesi de yüz santimetre küp ölçülmüştür. Buna göre tüpün içine atılan taşın yoğunluğu ne kadardır? Şimdi yoğunluğu bulabilmem için bana bir kütle lazım, bir de hacim lazım. Hacmi yükselme miktarından bulabiliyorum. Burası seksen ise yüz olmuşsa fark yirmi santimetre küp. Demek ki benim hacmim de yirmi santimetre küp. Aynı şekilde yoğunluğun dışında kütleyi bulmak için de bu aradaki farkı buluyorum. Çünkü aradaki fark bana taşın etkisiyle oluştuğu gözüküyor. Şimdi iki yüz yirmiden yüz kırkı çıkarırsanız bakıyorum altmış kalıyor. altmış gramı buraya yazıyorum. altmış bölü yirmi de üç çıkar. üç de B seçeneğidir. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet, ikinci soruya bakıyorum. Diyor ki aşağıda A ve B saf maddelerine ait kütle, hacim veya yoğunluk değerleri verilmiştir. Bazıları verilmiş, bazıları verilmiş. Buna göre bu maddelerle ilgili yorumlardan hangileri doğrudur? Şimdi ben eksik olan burada benim işime yarayan şu yoğunluğu bulmak aslında. Ama şuradan hemen gözüme çarpıyor. Bu bunun üç katı. D eşittir M bölü V'den yerlerine koyarsanız D'yi buraya on bir nokta üç, Kütleyi otuz üç nokta dokuz yaparsanız bunun üç olduğu fark ediliyor hemen. üçe bölersem tam üç katı olduğu için üç çıkıyor. Aynı şekilde burada altmış iki virgül seksen sekiz de kabaca bölmeniz yeterli. Çünkü yoğunluğun burada ilk madde farklı madde midir, aynı madde midir? Yani on bir nokta üç çıkacak mı acaba diye bakarsanız. E, yedi dersek yedi kere sekiz elli altı, buradan altı virgül sekiz diye devam edersiniz. Yani yedili bir şey çıkıyor. Ben yedi virgül diye bırakıyorum sadece. Aynı olmadığını fark ediyorum. Biri on bir nokta üç, diğeri yedi küsürlü bir şey çıkıyor. Bunlar farklı maddedir kesinlikle. Çünkü yoğunlukları birbirinden farklı. Bu ifade doğrudur. Eşit hacimde alındığında B maddesinin kütlesi daha fazla olur. Şimdi az önceki soru gibi D eşittir M bölü V'den eşit hacim ne demektir? Ben ikisini bir alırsam hacimlerini, yani bir santimetre küp alırsam, bu durumda sanki yoğunluklarıyla kütleleri birbirine eşit oluyor. Çünkü buradaki bir görünmeden de yazılabiliyor biliyorsunuz, paydadaki birin bir anlamı yoktur. Şöyle bir şey çıkıyor karşıma. Şimdi hangisinin yoğunluğu daha büyükse kütlesi onun büyük olacak. Yoğunluğu büyük olan A maddesi. Demek ki eşit hacimde alırsak B maddesinin kütlesi fazla değil, A maddesinin kütlesi fazla olur. Bu ifade yanlıştır. Kütlesi büyük olduğundan B maddesinin yoğunluğu daha fazladır. Böyle bir kural yok. Kütle, bunu kütlesini arttırırsak onun yoğunluğu büyüyecek diye bir şey yok. Çünkü kütle sadece kütleye bağlı değildir yoğunluk. Aynı zamanda hacime de bağlıdır. Zaten formülden de anlaşıldığı gibi. O yüzden bu ifade de yanlıştır. Hangisi doğrudur diyor. Yalnız bir doğrudur, yani A seçeneği. Hemen yan tarafa geçiyorum. Üçüncü soruya. Diyor ki özdeş küpler kullanılarak oluşturulan K cismi tam ortasından kesilerek L ve M cisimlerine ayrılıyor. İkiye bölmüş aynı cismi, L ve M demiş bunlara. Buna göre oluşan L ve M cisimlerinin yoğunlukları K cismine göre nasıl değişmiştir? Şimdi bu madde bölündüğü zaman özelliğini kaybetmiyor. Yani bu e, atıyorum camsa bu camı ikiye böldüğümde bu da cam, bu da cam. Zaten yoğunluk bizim için ayırt edici özelliktir. Yani maddenin e, özelliği, kimyası değişmediği sürece de yoğunluğunu değiştiremeyiz ya da hal değiştirmemiz gerekiyor. Katı, sıvı, gaz anlamında. Böyle bir şey de yapılmamış. Sadece maddeyi ikiye bölmüş. Bir çikolata da olabilirdi. Çikolatayı iki parçaya böldük. Bu da çikolata, bu da çikolatadır. Yani kısacası değişmemiştir özelliği, yoğunluğu. Evet, altıncı soruya bakıyorum. Altıncı soru diyor ki şekli düzgün olmayan katı maddelerin yoğunluğunun sıvı yardımıyla doğru ölç olarak ölçülebilmesi için durumlarından hangileri olması gerekir? Az önce taşı yoğunluğunu bulmuştuk soruda. Burada da ona benzer bir soru. Diyor ki katının sıvı içerisinde çözünmemesi gerekir. Evet, hacmi değişir çünkü çözünürse. Ne kadar çözündüğü, o yoğunluğu da hacim değişince tabii farklı bir değer çıkar. Bu ifade bekleniyor. Katının sıvıya tam olarak batması aynı şekilde yine hacmini tam olarak görmem için yarısı batsa ben o hacmin yarısı hesaplasam ama tamamı batmadığı için farklı bir sonuç çıkar.
Sıvı yoğunluğunun katıdan büyük olması, böyle olursa batamaz zaten. Batması gerekiyor. O yüzden bunu istemiyorum. bir ve iki istiyorum. B seçeneği doğrudur. Hemen dokuzuncu soruya geçtim yan tarafına. Birbiri içinde çözünmeyen farklı yoğunluktaki sıvılar bir kabın içinde şekildeki gibi görülmektedir. Buna göre hangi sıvının yoğunluğu en fazladır? Yoğunluğu en fazla olan en altta bulunur. O yüzden K'nin en fazladır. K'nin yoğunluğu sıralarsak sonra L, sonra M ve yoğunluğu en az olan da Niğde'nin N'sidir. Benden en fazla istediği için A seçeneği doğru cevaptır. Evet, yedinci soruya bakıyorum. Diyor ki bir öğrenci suyla doldurduğu kabın içine attığı mantar tıpa ve madeni paradan mantar tıpanın yüzdüğünü ancak madeni paranın şekildeki gibi battığını gözlemliyor. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen aklıma tabii ki yoğunluk farkı geliyor. Zaten konumuzla da yoğunluk olduğu için yoğunluk farkı sorusunu sormuş. Bunun yoğunluk farkı ile ilgili en iyi açıklayan maddeyi seçeceğim. Diyor ki mantar tıpanın kütlesinin, hemen eliyorum, kütleyle bir alakası yok. Mantar tıpanın yoğunluğu olabilir. Madeni paranın yoğunluğundan büyük olması. Hayır, yoğunluğu büyük olan madeni paradır. O yüzden bunu da eliyorum. C, madeni paranın hacmi, hemen eledim. Suyun yoğunluğunun olabilir mantar tıpanın yoğunluğundan büyük. Evet, çünkü mantar tıpa küçük olduğu için yukarıda kalmış. Madeni paranın yoğunluğundan küçük olması, çünkü madeni paranın yoğunluğu sudan büyük olduğu için en alta düşmüş. Yani yoğunluk sırasını şöyle şuraya suyu eklediğim zaman şöyle bir yoğunluk sıralaması yaparım. Madeni para büyüktür su, su büyüktür mantar tıpa. D seçeneği doğrudur. Hemen yandaki soruya geçiyorum. Diyor ki her ikisi de saf olan K ve L maddelerinin oda sıcaklığındaki kütle hacim grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Grafikten yoğunluk bulmak kolay. Şöyle bir nokta seçiyorsunuz. Bu noktayı seçtiğiniz zaman hem kütlesi belli olsun hem de hacmi belli olsun. Her noktada aynı sonuç çıkar. Bu madde yoğunluğu neyse her noktada aynı çıkar ama şurada aldığım zaman buradaki değerin kaç olduğunu bilemem. Buradaki kaç olduğunu bilemem ama yine sonuç şundan aynı çıkar. Yani yüz yirmi bölü otuzdan, yani yine dört gram bölü santimetre küp çıkacak. Her noktada bu üst doğrunun, mavi doğrunun üstünde her noktada bu çıkar ama ben bildiğim rakamları alıyorum ki bu rakamı bulabileyim. L için de aynı şeyi yapıyorum. Yine bu noktadan aldığım zaman altmış bölü kırk, bu da üç bölü iki oluyor. Sadeleştirirsem sıfırları götürdüm, ikiye böldüm. Bakın sadeleştirmeyi bilmiyor olabilirsiniz ama sonuçta bunu böldüğünüzde bir buçuğu bulursunuz. bir buçuk gram bölü santimetre küp çıkar sonuçta. Şimdi bunlar birbirinden farklıdır. K ve L maddeleri farklı maddelerdir. Bu ifade doğru. K'nin yoğunluğu dörttür. dört bulduk biz de zaten.
K maddesinin yoğunluğu L maddesinin yoğunluğundan büyüktür. Evet, bu da doğru. Yanlış demek ki D seçeneği. Diyor ki eşit kütledeki K ve L maddelerinin ben K'nin hacmi daha büyük olur. Şimdi ben bunları şunu siliyorum daha rahat görmemiz, görebilmemiz için. Bakın eşit kütlede almamı istiyor. Bunu grafik varken çok kolay yapabiliriz. Bakın kütle burada. Eşit bir kütle seçeyim. Mesela ikisini de altmış alayım. altmış aldığımda bakın şu noktanın buraya inimi on civarında bir şey olur. Kaç olduğunu bilmenize gerek yok. Büyük küçüklük sormuş zaten. Aynı şekilde bakın altmıştan devam ediyorum. L'ye geldim. L altmışta hacmi kırk. Bakın L'nin hacmini kırk buldum. K'ninki bundan zaten küçük ama ben on civarında bir şey bulduğumu düşünüyorum. Santimetre küp, santimetre küp. Bakın L'ninki bayağı bir büyük. Ne diyor burada ama? Eşit kütledeki K ve L maddelerinden K'nin hacmi daha büyüktür diyor. Hayır, L'nin hacmi daha büyüktür. O yüzden doğru cevabım B seçeneği. Yani yanlış olanı buldum. Evet, diğer soruya geliyorum. sekizinci soru. Sonra en sonunda on biri çözeceğim. Evet, bakalım diyor ki birbiri içerisinde çözünmeyen ve birbirine karışmayan K, L, M sıvılarına ait kütle hacim grafiği verilmiştir. Bu sıvılardan eşit hacimden alınıp aynı kaba konulduğunda kaptaki son görüntü ne olur? Bu da bir kısa yoldur. Eğer size kütle ve hacim grafiğini vermişse yoğunluklarını sıralar, sıralamak çok kolay. Sıralayalım. Yoğunluk sırasını yaparken kütleye yakın olan en büyüktür. Bakın bu kütleye en yakın büyüktür. Sonra bu şekilde gider. Demek ki K büyüktür, L büyüktür, M ya da değer verebilirsiniz. Ama bu kısa yoldur. Dediğim gibi kütle ve hacim grafiği gördük. Bakın şu gördüğünüz grafik şu kütleye en yakındır. O zaman bunun yoğunluğu en büyüktür. Bu yoğunluk sırasıdır. Şimdi yoğunluğu en büyük K olduğuna göre K en altta, sonra L, M de en üstte olacak. Bakıyorum M, L, K, D seçeneği doğru cevaptır. Hemen yan tarafa geçiyorum. on birinci soru. Diyor ki şekilde bir miktar buzun su dolu kapta yüzdüğü görülmektedir. Suyun katısı buzdur. Normalde katıya dönüştüğü zaman yoğunluğu daha e, artar, dibe çöker maddeler ama su özel bir maddedir. Suya özgü bir durumdur bu. Katı olduğu zaman yoğunluğu azalır. Bakın buzun yoğunluğu sıfır virgül dokuzdur. Suyun yoğunluğu birdir. Daha ağır olduğu için dipte kalır. Buzun ise e, onda biri, çok az bir kısmı batar, geri kısmı yüzer. Buna göre buz ve su ile ilgili verilen, verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Buz suyun katı halidir. Doğru.
Su buza dönüş, dönüşürken kimliği değişmez. Bu da doğru. Fiziksel bir olaydır. Sadece donmuştur. Eritir, eritirsek tekrar suya dönüşeceği için. Suyun yoğunluğu buzun yoğunluğundan küçüktür. Bu ifade yanlış. Buzun yoğunluğu küçük ki yüzmüş. O yüzden yanlış olan D, C seçeneğidir. D'yi de okuyacağım. Eşit kütlesindeki su ve buzdan buzun hacmi daha büyüktür. E, bu ifade de doğru. Bunu da nasıl bilebiliriz? Örneğin bir cam şişeyi ağzına kadar doldurup buzluğa koyarsak bu patlar. Patlar çünkü buzun hacmi donduğu zaman artar. Bu da normal şartlarda diğer maddelerden farklı bir durumdur. Diğer maddeler donduğu zaman büzülür, hacmi küçülürken buzun hacmi artar. Dediğim gibi bu da suya özgü bir özelliktir. Evet, bu da son sorumuzdu. Biraz bu kazanım testiniz sizin altıncı sınıfa göre bence biraz ağır olmuş ama yine de soruları mümkün olduğunca sade çözmeye çalıştım. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese iyi çalışmalar.